Beyaz yaka olmak modern kölelik midir?
Sen bir de mavi yakayı gör derim ben buna. Nereden kuruyoruz bu modern köleliği? Çok fazla çalışıyoruz. Çalıştığımız sürenin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz kısaca, değil mi? Bundan çıkıyor. Çünkü kölelerin de emeğinin karşılığını alamaması. Bununla bağdaştırıyoruz.
Beyaz yakalılar, biz dahil, köle olduğunu farkında olmadan sanki çok üst level bir iş yapıyormuş gibi düşünerek hareket ediyor bence.
Evet, yani sana bir şey veriyorlar. Title veriyorlar ama o title aslında hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Çünkü herkesin bir title'ı var zaten.
Yani
LinkedIn'e bir giriyorsun, 5-6 tane title'ı var başında. Hep de İngilizce yazıyorlar, daha havalı oluyor diye <laughs> galiba.
seni müdür yapıyorum. Sen de LinkedIn'e gidip ben müdürüm, manager'ım.
Manager olduğumu duyurmaktan mutluluk duyuyorum diye.
<laughs> Manager'ım ama ekibim yok yani.
<laughs>
<laughs> Tek başına çalışıyor. Böyle bir şey var yani. Gidiyorsun, müdür yapıyorlar seni. Sonra kimse çalışmıyor ekipte. Bir tek sen varsın. Ben kimin müdürüyüm abi yani? Niye o zaman bana müdür dediniz? Çünkü bu bir aldatmaca tabii ki yani. Sana emeğinin tam karşılığını vermeyeceğiz yaptığın işin ama sana bir statü vereceğiz. İş çıkışında gidip işte bir yerde otururken arkadaşlarına ben müdürüm diye anlat. Ben marketing manager'ım, bilmem ne manager'ım. Uzman, kıdemli uzman yardımcısı falan. Kıdemli diyor sana. O şey gibi askerdesin böyle onbaşı işte.
Evet ya, kıdemli çavuş falan yok.
<laughs> Ha, yani aynen az çavuş.
Yok mu asker?
<laughs> Çavuşun da altı artık. Yarım bir pırpırın var gibi <laughs> böyle bir şey yaşıyorsun.
Neredeyse aldığı parayla kirasını ödeyemiyor ama öğle yemeğinde o lüks rezidansların alışveriş merkezlerine gidip 500 liraya makarna yemekte bir sakınca görmüyor.
Bu arada artık 500 liraya makarna zaten yeni normal gibi bir şey olduğu için o bir karşılaştırma olur mu bilmiyorum.
Bak, makarnayı o kadar severim bilirsin. Yine de dışarıda 500 lira vermem. Vermemeyi tercih ederim bir makarnaya ki
Dedi dün makarna yiyen insan. <laughs>
500 lira verdim mi vermem.
Evet, yanında tavuk falan vardı o yüzden.
Onun yerine evde yaparım 500 liraya alasını yani. Demek istediğim şey şu. Fazla harcamalar yapıp kazandığımızın daha fazlasını harcıyormuş gibi gözükerek, belki de taksitle ödeyerek. Ama gerçekten o C-level insanların hayatını yaşıyormuşçasına bir his yaratıyor bence beyaz yakalı hayatı. Bu rezidanslarda çalışan Levent'te, Maslak'ta ama her sabah metroyla metrobüste böyle tutunarak iklim büklüm, iklim büklüm mü?
İklim büklüm ne ya?
<laughs> İki büklüm.
<laughs> İklim büklüm. <laughs> Evet.
<laughs> İki büklüm metroda ayakta 2 saat yol giderek plazalara giden insanlardan bahsediyorum.
Bunu beyaz yakalılar daha fazla dile getirebiliyor. Sanki beyaz yakalıların daha fazla sesi çıktığı için bu çok gündeme geliyormuş gibi hissediyorum.
İşte beyaz yakalısın, şu yakalısın, bu mavi yakalısın. Ne olduğundan ziyade emekçisin, emeğini satarak para kazanıyorsun. Hayatını kazanmaya çalışıyorsun. Bu noktada hepiniz aynısınız oluyor.
Tabii ki hepimiz aynıyız. Hepimiz emeğimizin karşılığını almaya çalışıyoruz.
Ama yok, beyaz yakalılık böyle şey oldu ya bu ara. İşte beyaz yakalılık şöyledir, böyledir.
Övmek ya da gömmek değil ama bu bazı tespitler var. Çünkü böyle insanlar türedi. İkimiz de az çok bu hayatın içine dahil olduğumuz için zamanında. Ben bir dönem plazada çalışırken, plaza hayatı diyelim, sadece beyaz yakalılık demeyelim o zaman. O ilişkilerin sığlığı, insanların birbirinin arkasından konuşması, bir ekibin içinde bir tane çalışan olması, diğerlerinin onun kuyusunu kazmaya çalışması filan. Bu tarz şeylere şahitlik ettiğim için böyle hakikaten ölmek istemiştim yani. Her gün eve gelince diyordum ki acaba intihar mı etmek istiyorum yoksa işimi bırakmak istiyorum? İkisi de benim için aynı gözüküyordu çünkü yani.
<laughs> İşi bırakırsam açlıktan ölürüm gibi.
Ay bir de işe gitmek eşittir ölmek gibi de geliyordu bir yandan. Yani zor günler <laughs> yaşadım.
<laughs>
Psikolojik olarak da kaldırması zor bir ortam bence. Ona dönüştü, evrildi. Belki eskiden bu kadar değildi ama şimdi şimdi herkes öyle bir hayatı var işte. Zoom yapıyoruz, uzaktan çalışıyoruz, arada gidiyoruz. Aslında bir tıkır keyfimiz yerinde gibi ama bir yandan da inanılmaz kaotik bir ortam var orada. Bir kere plazadasın ya, güneşi görmüyorsun, hava alamıyorsun. Öyle bir ortam yani.
Ben kimsenin şu an öyle keyfim yerinde dediğini çok duymuyorum böyle bir yaşam içinde. Ama anlıyorum da yani o şey var ya, hani bir şeyler kazanıyorsun, o kazandıklarınla bir şeyler alıyorsun kendine. Bir şey satın almak da değil sadece. Bir rutin oluşturuyorsun. Sadece iş rutini değil, işin dışında da iş çıkışı gittiğin yerler, yediğin yemek ve arkadaş buluşmaların falan ona göre şekilleniyor. Bir yaşam tarzına dönüşüyor ya.
Hı hı.
Biraz o seni sarmalın içine sürüklüyor yani.
Zaten belli bir süre sonra sen ona dönüşüyorsun. Sen o kişi olarak girmiyorsun o işe belki ama o plaza hayatı, yaşantısı, ekosistemi belki, habitatı hatta seni ona çeviriyor.
<laughs>
Bir de bazı patronların, işverenlerin şöyle bir tavrı oluyor ya. Cuma günleri happy hour yapıyoruz arkadaşlar. Casual kıyafetlerle gelebilirsiniz. Bir de plaza dili ve edebiyatı. Ama sana bir pizza ısmarladı diye adam bu sefer o kadar size yan hak sunuyoruz yani. Tabii ki gece aradığımızda da o telefon açılacak gibi bir tavra bürünüyor.
Son dönemde happy hour'ların da azaldığını <laughs> gözlemliyoruz bu arada.
Orada da tasarruf tedbirleri kapsamında bir tek su veriyorlar.
Yani
Başka bir şey vermiyor.
ya bu happy hour olayı zaten tamamen komedi yani.
Komik değil mi? Değil mi? Komik yani.
Gerçekten. Happy olmayan hour'lar var. Demek ki yani anlatabildim mi?
<laughs> Hani 4 gün ağlayarak işe gidiyoruz ama cuma günü pizza yiyeceğiz diye motive mi olmalıyız mesela yani?
Bir saati. <laughs> Bu zaten açıklıyor işi yani. Happy hour denmesinde bile demek ki diğer saatler mutsuz olduğumuz saatler gibi bir şeye çıkıyor. Ya saçma bunlar, şey kandırmaca yani. Seni bir şekilde işe bağlamak için göz boyama hareketleri.
Git. Gittikçe yetişkin anaokuluna dönüyoruz gibi hissediyorum. Sosyal medyada görüyorum. Mesela bazı günler yapıyorlar. Cuma günleri genelde. Çılgın saç günü. Ulan anaokulunda yapıyorlar bunu. Arkadaşlarımın çocuklarına yapıyorlar. Ya da ofise evden saçma bir eşya getirme günü. Böyle bir video gördüm geçen. Herkes saçma bir şey getiriyor. İşte sırayla çıkarıyorlar, gülüyorlar falan.
Ya böyle departmanlar kuruldu ya, çalışan mutluluğu üzerine. İç iletişim dediğin ekibin o motivasyonunu yükselt, takım ruhu falan, işte sucuk ekmek yemeye götürüyorlar <laughs> seni falan, garip garip etkinlik.
Bana çocuk eğiliyormuş gibi geliyor bunlar ya.
Ya işte çalışmıyormuşsun hissiyle çalıştırmak.
<laughs>
Yani yine piramit yapıyorsun ama kırbaç yok. Onun yerine selfie çubuğuyla bir şeyler çekiyoruz birbirimizi. Orada pışpışlıyoruz gibi bir olay var. İşveren markası diye bir şey çıktı. Yani işveren markası da şey, biz çalışanlarımıza o kadar değer veriyoruz ki herkes bizle çalışmak istesin deyip aslında en iyi, en kalifiye elemanları kendine çekme. Ama bunun altında bence şöyle gizli bir şey var. Yani gizli değil tabii ki.
Örtük amaç diyebiliriz belki.
Yani örtük, yani örtük de kalmıyor ama örtükmüş gibi davranıyorlar en azından. Biz çok para vermeyeceğiz, size hakkınızı vermeyeceğiz ama burada hakkınızı alıyormuş gibi hissedeceksiniz. En azından iş saatlerinde sürekli stres yaşamayacaksınız gibi bir şey. Ama eve gittiğinde o sorunların devam edecek.
O yüzden iş ilanlarında yazan bu aranan nitelikler, size vereceğimiz imkanlar diye yazıyorlar ya. SGK'yı yazıyor, yol ücretini yazıyor, yemek ücretini yazıyor ve bunların hepsini sanki hibe ediyormuşçasına, bunlar zaten hakkın değilmişçesine sana verilen yan haklar olarak sunuyor. Bunlar zaten senin bir işveren olarak sağlamak zorunda olduğun şeyler. İstanbul şartlarında konuşuyorum. Anadolu yakasında oturuyorsan ve Avrupa'ya gidiyorsan iş için, ki genellikle böyle. Bütün iş merkezleri Maslak, Levent, günlük harcadığın tutar bile neredeyse 200-300 lira ki toplu taşımayla gidiyorsan. Sana bir araç sağlamıyor. Benzin parası vermiyor dolayısıyla. Ama o toplu taşımanın ücreti bile sana verilen bir nimetmişçesine size yol parası veriyoruz kardeşim diye. Cebimden mi vereyim? O zaman şey, <laughs> hani günün sonunda şuna dönüyor yani, çalışmasam daha mı kârdayım acaba <laughs> gibi bir şey.
Çalış. Ferhan Şensoy'un öyle bir skeci vardı. Ben çalışmayı bıraktım. <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs>
<laughs> Saçmalık diyor yani. İşe giderken bu kadar para harcayacağım.
Evet.
Sonra dönerken işte yemek yedim bilmem ne. Ay sonunda <laughs> avans alacağım. Ay sonunda yine cebime bir para geçmeyecek vesaire. O yüzden çalışmamak daha kârda oluyorsun. En azından sinir yok, stres yok gibi bir şey.
Evet, bazen daha mantıklı geliyor da. <laughs> Bazı işverenlerde, ben çok şükür çok kötü yerlere denk gelmedim. Şu anda huzurla çalıştığım bir yerdeyim ama şunu yaşayan insanlar görüyorum. Mesai kavramı olmaması İnsanlarda şunu yaratıyor. Elinde telefon var. Dolayısıyla her saniye ulaşılabilir olmalısın. Ben seni çat diye arayabilirim. Acil bir toplantı set edebiliriz. Ve her an ulaşılabilir olmak zorundasın. Böyle bir şey insani olmadığı gibi mümkün de değil. Ben bir çalışan olarak kabul etsem bile evet tabii bana her zaman ulaşabilirsiniz ama yine de iş hayatı ve özel hayat dengesini kurabilen bir insanın böyle bir şeyi karşılaması mümkün değil.
Yavaştan mevzu şeye gitti artık. Feodal dönemdeki gibi. Feodal beylerin olayı şuydu. Bir köyü satın alıyordu. O köyü satın aldığında araziyle birlikte oradaki insanları da satın alıyordu. Onlar da o derebeye tabi oluyordu. Hem karınları doyuyordu, hem yaşamlarını sürdürüyordu, hem de bir mekanları oluyordu. Şu anki işverenler de bu derebey gibi, feodal beyler gibi davranmaya başladı. Sana para veriyor ve bu maaş karşılığında bütün zamanını satın alıyor. Ve işte sen ulaşılabilir olman lazım. Gerçi bunu Avrupa'da, Amerika'da biraz şey yaptılar. Amerika'yı bilmiyorum da Avrupa'da mesela mesai dışı gelen mail bile mesaiden sayılabiliyor.
Ben bunu duydum ve mübalağa zannettim.
Yok, gerçek bir şey.
Gerçek mi? Çok iyiymiş ya. Bence çünkü mail geliyor ya, insanın bütün zihni kayıyor. Herhangi bir sosyal ortamdayken bile işe gidiyor aklı ve ister istemez o anın bölünmüş oluyor.
Geçenlerde bir yasa geçti. Turizm işletmeleri çok fazla tatil vermemesi gerekiyor. Çünkü 7/24 çalışıyorlar. 11 günde bir gün tatil yapsınlar gibi bir şey yapmışlar. Bu çok böyle artık işi ayyuka çıkaran bir durum. Sonuçta 150-200 yıl önce mücadelesi verilmiş ve kazanılmış şeyler bunlar. Bunları böyle bir gecede kaldırabiliyorsun falan ve iş gittikçe böyle daha kötü bir noktaya doğru ilerliyor gibi geliyor bana.
Hani 4 gün çalışacaktık haftada ya. Ay, yani yıllardır yıllardır bunun peşindeyiz.
<laughs> Mesela.
Sürekli Avrupa'dan haberler geliyor. 4 güne düştü çalışma süresi, analık izni, babalık izni, süt izni, millet yani muasır medeniyetlerde böyle.
Ya bir yandan da şunu pompalıyorlar ya sürekli, çok böyle teknoloji gelişiyor, her şey çok kolay olacak, robotlar onu yapacak, yapay zeka bunu yapıyor falan. Ama bir yandan da çalışma saatleri artıyor vesaire. Buradaki ikiyüzlülük çok aşikar bence. Çünkü sonuçta oradaki işveren, sermaye sahibi senin emek zamanın üzerinden para kazanıyor. Sömürü denen sakallı amcanın <laughs> yazdığı gibi emek sömürüsü dediğin şey bu.
Hı hı.
Ha sen de ben sömürülmüyorum. Çünkü sömürülmek galiba biraz <laughs> aşağılık duygusu yarattığı için beyaz yakadaki kafada şey yani ben sömürülmüyorum.
Tabii ki.
Ben çalışıyorum ama hayat çok zor. Benim bir title'ım var. Çok da tatlıyım falan diye bu title'la hava atabiliyorum gibi bir <laughs>
Biz de bir aileyiz. Bir de biz bir aileyiz yalanına inananlar var. Buna gerçekten inanıyor musunuz bilmiyorum.
O çöktü artık ama ya. Artık herkes biz aile değiliz demeye başladı ama çok yakın zamana kadar tutuyordu.
Hala patron seviciler var yani. Biriyle tanışmıştım. Hatta ilk işe başladığımda bir plazada ben ürkek yeni işe başlamış bir kız çocuğuyken bana böyle işte hoş geldin. Bu işler bizde biraz yoğundur. Patron sana gece de yazsa cevap vermek zorundasın filan. Ben de böyle dinledim. Sonra makul bir şekilde dedim ki şöyle düşünelim. 9-6 çalışıyoruz. Saatlerce yol geliyoruz. Burada çalışıyoruz. 6'dan önce çıkamıyorsun herhangi bir sebeple. Sonra eve gidiyorsun ya da yoldasın. Sana tekrar bir mesaj geliyor, mail geliyor ya da gece. Bu sizce normal mi diye sormuştum. Ve kız bana demişti ki yani patron vakit ayırıp gece sana mail atıyor, işini gücünü bırakıp sen ona cevap vermiyor musun? <laughs> Gibi bir şey.
<laughs> Şimdi <laughs>
Ben lal oldum. Hayretler içinde kıza bakıyorum nasıl yani diye.
İş dünyasının vereceği isim sadık çalışan, çalışan sadakati falan.
Evet.
Ama ben daha doğru bir terim kullanacağım. Tırşıkçı diyoruz biz bunlara. <laughs> Ne demek tırşıkçı? Tırşık diye bir Kürtçe bir kelime bildiğim kadarıyla. Çorba türü bir yemek, tamam mı?
Hı.
Ve bu az önce anlattığım gibi feodal dönemden gelen bir şey. O dönem işte tabii ki Anadolu'da da feodal beyler var. Ağalık düzeni. Ağalarla böyle marabalar arasında kalan marabanın dedikodusunu taşıyan. Aslında kendisi de ezilenlerin tarafında olmasına rağmen sınıf olarak. Ama hep ağaya yamanan, işte o tırşık çorbası için kendi ruhunu satan adam yani. <laughs> Az önce anlattığın karakter de plaza tırşıkçısıdır. Yani bundan sonra bence böyle tiplere tırşıkçı diyerek. <laughs>
Ya sonra o insanları, o tip insanlarla daha çok karşılaşmaya başladıkça belli bir süre geçiriyorsun ve şunu fark ediyorsun. Ya evinde bir ailesi yok, eşi, dostu, beraber yaşadığı, vakit geçirdiği ya dışarı çıkıp eğlendiği gerçekten dostları, arkadaşları yok. Bir hayatı yok yani. Sadece hayatta kalmak için, kendini var etmek için tek bulduğu yol bu maaşlı iş ve patronunun sırtını sıvazlayıp pıt pıt yapması. Bu motivasyonla yaşıyor ve tabii ki patron bana gece mail atınca tabii ki bakmam lazım, bakmazsam ölürüm gibi bir kafaya giriyor.
Peki ben şimdi bir soru soracağım. Patron çok mu haksız? Sonuçta adam da diyor ki ben de senin hayatını kazanman için sana para veriyorum. Karşılığında da bir şey istiyorum.
Ne istiyor? Gece niye yazıyor? Sabah yazsın.
Hayır, istersen çalışma, istemiyorsan çalışma.
İstifa ediyorum o zaman.
Et.
<laughs> Tamam ediyorum.
Hayır, et işte yani patron da diyecek ki tamam istifa et. Yerine başkasını bulurum.
Tabii ki patronların böyle bir kaygısı yok zaten. Ama ben burada etik olarak tartışıyorum. Her iş acil mi ki gece yazıldığında bir iyi niyet gördüğüm iş yerimden, işverenimden, ekip arkadaşımdan bir yardıma ihtiyacı olduğunda ya da işin aciliyeti gereği gerçekten o anda hareket edilmesi gereken bir durumda olabilir. Çünkü ajanslarda da çalıştık. Bazen ajanslarda işlerin hızlı yürümesi gerekir. Basınla ilgili bir iş yapıyorsan, internete bir habercilik bir şeyse acil, gece bir olay patladı, tamam hemen onunla ilgili bir reaksiyon alalım. Ama acil olmayan bir iş, hani vardır ya hafta içi bütün hafta cevap beklersin. Cevap gelse de aksiyon alsam, işi yapsam diye. Sonra cuma günü akşam 5.30'da gelir mail. O da bir revizedir mesela.
<laughs> Yani o an yine işi yapamıyorsundur ve iş aslında <laughs> pazartesiye kalmıştır.
<laughs> Ya işte bu işte sana hiçbir zaman boş vakit tanımamaya çalışıyor.
Bunu dinleyenler anladı.
Ben şunu duydum mesela. Bir insanı boş bırakmamalıyız. Mesela çalıştığımız bir yerde birinin çok fazla iş yükü yoktu ama bu onun suçu değil. İşler öyle gidiyor. Ona şu anda iş düşmüyor. Zamanı gelecek, iş düşecek. Sürekli ona aslında onun sorumluluk alanında olmayan kağıt üzerinde işler kitlemeye başladılar ve orada da işi kitleme görevi de bana verilmiş.
<laughs> Yazık ya.
<laughs> Tamam mı? Ben de kabul etmiyorum falan.
Günah keçisi.
Ayak diriyorum. Bana karşı şöyle bir şey dendi. Yani çok boş duruyor. İnsanlar çalışarak motive olurlar. Yani insanları boş bırakırsan motivasyonu düşer.
Ya güdülmesi gereken bir sürüymüş gibi ve çobanmış gibi davranmazsanız seviniriz yani.
<laughs> Yani bu bana şeyi hatırlattı. Yine böyle bir adam böyle çalışmayı çok seven plazavari alanlar yapmış. Herkesin çalıştığı tamamen verimlilik üzerine kurulu alanlar. Kapısına da çalışmak özgürleştirir yazmıştı. Bilmeyenler bakabilir nerede yazıyor diye. Ben biraz bu kafayı buna benzetiyorum.
Merak ettim. Bana da off the record söyler misin?
<laughs> Söylerim.
<laughs>
<laughs>
Bir kere herhangi bir işin doğası gereği insanız ya, 7/24 durmaksızın çalışmak diye bir şey yok. Bunları duyuyorum. Bazı şirketler her an bilgisayar başındaki insanların bilgisayarlarını kayıt altına alıyorlarmış ve böyle programlar kullanıyorlarmış. Yani mouse hareket ediyor mu? Diyorum ki mesela adama hani tuvalete gidiyorsun filan. Tuvalete gittikleri dakikaları hesaplıyorlarmış. Kayıt altına alıyorlarmış. Ve bir kadın arkadaşımdan duydum. Çalıştığı yer ve istifa ettiği yer artık. Bir ay içinde ne kadar dakika tuvalete gittiğini hesaplayıp ayın sonunda kızı kenara çekmişler. Demişler ki yani Ayşe Hanım siz de bu ay bu kadar süre tuvalete gitmişsiniz yani bu verimsizlik filan diye. Kız şok içinde. Ya ben bunu bir komedi dizisinde filan rastlarız zannediyordum ama gerçek hayatta bunlar var ve çok ünlü bir firma, çok büyük bir şirket. Kız da böyle rezillik olmaz diyerek koşarak oradan uzaklaştı ama uzaklaşma imkanı olmayan ve buna mecbur olan insanlar da var yani.
Ya peki şunu anlamadım ben şimdi. Bunu takip eden adam da normalde işi bu olan biri yoktur herhalde <laughs> orada. O da işinden bir vakit ayırıp bunu takip ediyor ya. Onunki de çok verimsiz değil mi? Ayşe tuvalete ne kadar gitti diye böyle kenarda yazıyor falan.
Arkadaşlar bu fikir kimden çıktı Allah aşkına ya?
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi? İnanamıyorum. Ben konuşurken ar ettim. Yani <laughs> utanıyorum.
Ama bu arada Çin'de falan çok fazla. Çin ve Japonya'da sanırım böyle haberler eskiden çok gelirdi. Demek ki biz de artık muasır <laughs> medeniyetler seviyesine çıktık, böyle şeyleri görüyoruz.
Çok kötü. Bu arada kariyer de biraz overrated bir şeydir. Yani kariyer yapacağım, en üst seviyeye ben çıkacağım, işimi çok iyi yaparsam bu ay bu title'ı alacağım.
Nasıl yani?
Bu kadar da arzu ve heves, heva peşinde koşmayalım derim ben.
Yani zaten şöyle, kariyer dediğin şeyi niye yapıyoruz?
İşte overrated ne olduğunu bile bilmeden eşittir para mı, mutluluk mu, huzur mu, ne bekliyorsun?
Ya temelde niye çalışıyoruz? Temel
Hayatımızı idame ettirmek için.
ya da hayatını idame ettirmenin üst seviyeleri de var. Daha fazla bir şeyler sahip olmak istiyoruz.
İşte temel, piramidin temeli o.
Daha konforlu olayım, statüm yüksek olsun falan filan. Ama sonuçta bu çalışma ve bu çalışmanın ardından gelen kazanç bunun aracı. Bir noktadan sonra bu aracı amaca dönüştürmeye başladığımızda, yani çok klişe olacak ama aracın kendisine dönüşmeye başlıyorsun. Yani paranın peşinde koşmaya başladığında sadece paranın peşinde koşuyorsun ve paranın satın aldığı şeylerin bir anlamı kalmıyor ya. Paranın kendisi anlamlı oluyor. İşte bu meta fetişizmi dediğimiz, para fetişizmi diyebiliriz belki burada. Yani bir şeyleri satın almak için satın alıyorsun mesela. Ya da o güce sahip olmak için, ama o güç bir şey ifade etmez. Elon Musk mesela milyar dolarları var değil mi? Çok büyük. Dünyanın işte ilk beşinden düşmüyor. Şimdi bu adam niye 1 dolar daha kazansın? <laughs> Niye bunun için uğraşsın mesela? Saçmalık yani. Ego tatmini mi? Niye bunun üzerinden ego tatmini yapıyorsun? Yani başka hayatta yapabileceğin bir şey yok mu? Mesela işte izlediğimiz dizi Succession dizisi bunu bence çok iyi ortaya koyuyor. Orada Logan karakterin hiçbir hayatı yok yani. En zirveyi görmüş, işte savaşta çıkarabiliyor da yani
Logan da Elon Musk gibi bir adam aslında yani.
bir evden bir binaya, bir binadan bir binaya gidebilen, sokağa çıkamayan falan bir adam oluyorsun sonunda. İşte kendi eşin, dostun, çocukların, ilişki kurduğun herkesin sana komplo kurması ya da kuracağını düşünmen en azından gibi bir hayat yaşıyorsun. Saçmalık. O yüzden parayı araç olarak düşün.
Para da overrated bir şey arkadaşlar. Çok da büyütmemek lazım. Çok da şey yapmamak lazım.
Ama para olsun yani. Onu iste.
Para olsun.
<laughs>
Ama çok abartmaya gerek yok. Peki kapanışı şu anekdotla yapmak isterim. <laughs> Doğu Demirkol anlatıyordu ya, babasıyla bir gün arasında şöyle bir konuşma geçmiş. Doğu Demirkol küçüklüğünden beri, gençliğinden beri işte büyüyünce çok param olacak, Ferrari alacağım, Ferrari alacağım. Babası da bir gün çekmiş <laughs> kenara demiş ki yani şimdi Ferrari alıp ne yapmayı amaçlıyorsun? Ferrari alıp Ferrari'si olmayan birine mi hava atacaksın? Ayıp yani. <laughs> Hödük müsün? Ferrari'si olup Ferrari'si olan birine mi hava atacaksın? Onun zaten Ferrari'si var. Ferrari'si olup senin kadar parası olan ve bununla Ferrari almak yerine daha farklı değerlendiren birine mi hava atacaksın? Ona da atamazsın. Belli ki o senden daha akıllı biri.
Bunu evet dizide de kullanmıştık.
<laughs> Ya günün sonunda Ferrari'yi alıp ne yapacaksın? <laughs> Hani İstanbul trafiğinde Ferrari ile ne yapacaksın?
Ben
Ferrari overrated'tir arkadaşlar. O yüzden... <laughs>
<laughs> bu şey oldu yani. Ferrari'nin rakipleri <laughs> bize sponsor olmuş. Ferrari'yi kötülüyormuşuz gibi oldu yani.
Ama bize sponsor olmak isteyen araba firmaları varsa ona da...
Ya da şey, Robin Sharma'dan aldık mesela.
Ferrari'sini satan Bilge kitabını mutlaka okuyun diye. Bu arada okumayın yani, öyle kitaplar bence kişisel gelişim pazarlaması yani.
Kişisel gelişmeyiş.
Evet.
Kişisel gelişmeyelim. Toplumsal gelişelim.
Yani bilmiyorum, gelişme de overrated bir şey olabilir.
Gelişmeyelim.
Gelişmeci, büyümeci inançlarımız yüzünden her şey sürekli büyümeli, artmalı, profiti maksimize etmeliyiz, işte sürekli karı arttırmalıyız kafasından ne geldiyse başımıza gelmiş olabilir. Ama ben yine de kapitalistler de o kadar haksız olmayabilir. Sonuçta onlar da bize maaş ödüyorlar vesaire. Yani
Sonra tuvalete gittiğin dakikaları hesaplıyorlar. Yazıklar olsun.
<laughs> görüşürüz.
Görüşürüz.